Merhaba güzel çocuklar. Arkadaşlar yeni bir sınav senaryosuyla karşınızdayım. Sizler için yeni bir sınav hazırladım. Ee, inşallah diğer eski dersleri de izlemişsinizdir kanalımızdan. Türkçe, matematik, fen, İngilizce, din, sosyal bilgiler. Ee, bütün kanalımızda videolar var. Bu şekilde yazılarınıza hazırlık videoları var. Onları da izleyin. Bu matematik videolarına da bakın. Matematik için yeni bir sınavla karşınızdayım arkadaşlar. Sınav Uzmanı kanalında birçok yazılı videosu var. Abone olun, takip edin, beğenin, paylaşın. Arkadaşlarınızla da haberdar olsun. Herkes güzelce yüksek notlar alsın inşallah. Şimdi birinci soruyla başlayalım güzel çocuklar. Bazı yerler arkadaşlar şöyle değişik yazılar var. Oraya aldanmayın. O öbür sayfada yok. Bu yazıda var. Evet arkadaşlar, birinci soru diyor ki aşağıdaki soruları cevaplandırınız. A şıkkı. Tabanı beş ve kuvveti üssü yani üç olan üslü ifadeyi yazınız. Arkadaşlar tabanı biz aşağıya yazıyoruz. Kuvveti yukarı yazıyoruz değil mi? Taban beş ise aşağıda beş vardır. Kuvvet üssü üç ise yukarıda üç vardır. Üsse yazıyoruz yani. beş üzeri üçtür. beş üzeri üç, üç tane beşin yan yana çarpımı demektir. beş çarpı beş çarpı beştir. beş kere beş yirmi beşten beş kere yirmi beş yüz yirmi beş. Aslında bunları istememiş. Sadece size böyle sorarsa beş üzeri üçü yazsanız cevabı yazmış oluyorsunuz. beş üzeri üçü yazsanız cevap budur. Ama biz açıklamasını da yaptık. Siz rahat edesiniz diye. B şıkkına geçiyorum. Okunuşu on üssü sekiz. on üssü sekiz olan ifadeyi üslü sayı karşılığını ve değerini yazınız. He, okunuşunu sormamış, tamam. on üzeri sekiz arkadaşlar. Bakın tabana onu yazdım. Üstüne sekiz yazdım. on üzeri sekiz ne demektir? birin yanına sekiz tane sıfır koy demektir arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sıfırı koyduk birin yanına. Okuyalım bu sayıyı. Kaç yapar? Şöyle üçerli gruplandırırsak arkadaşlar. Üçerli gruplandıracağız okumak için değil mi? Bu şekilde şöyle yüz milyon. yüz milyon yapar arkadaşlar. Hemen bunu geçtik. on puanlık bir soru. İşleminin sonucu kaçtır arkadaşlar? yirmi dört artı altı bölü üç işleminin sonucu kaçtır? İşlem önceliği sorusu. İşlem önceliğinde arkadaşlar ilk önce ne yapıyoruz? Üslü sayılar değil mi? üç diye sınıflandırabilirsiniz şöyle. üç. üç diye. Üslü sayılar, parantez işlemleri, parantez içi, çarpma, bölme, toplama, çıkarma arkadaşlar. Tamam mı? Böyle üç sırasıyla gidebiliyoruz, tamam mı? Burada ilk önce kim yapılacak arkadaşlar? Toplama var, bölme var. Önce bölme işlemi yapılacak. altıyı üçe böldük iki. yirmi dört ile de altıyı, yirmi dört ile de ikiyi topladık. yirmi altı. Hemen burada kolayca görülüyor. Çok kolay bir soru. Evet, şimdi üçüncü soruya geçtik. Aşağıdaki soruları cevaplandırınız demiş. on bir çarpı on beş artı yedi işleminin sonucunu dağılma özelliğini kullanarak bulunuz diyor arkadaşlar. on biri on beş ve o yedinin üstüne dağıtacağım. Yani çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği arkadaşlar. on bir çarpı on beş burada. on bir çarpı on beş. on bir çarpı yedi olacak. on bir çarpı yedi de burada arkadaşlar. on bir kere on beş yüz altmış beş yapar gençler. on tane yüz elli, on tane on beş yüz elli yapar. Bir tane daha on beş yüz altmış beş yapar arkadaşlar.
on bir tane yedi yetmiş yedi yapar. yüz altmış beş yetmiş yedi daha iki yüz kırk iki yapar arkadaşlar. Toplayın bunu. Kafanızdan da toplayabilirsiniz. Siz zehir gibisiniz artık. Bunlar toplanır. iki yüz kırk iki yapar. Bu işlemin sonucu güzel çocuklar. Şimdi B şıkkına geçtik arkadaşlar. B şıkkında bana neler vermiş bakın. Eşitliğinde kare sembolü yerine gelmesi gereken sayı kaçtır? Arkadaşlar eşitliğe bakıyorum. dokuz çarpı parantez içinde on yedi eksi beş eşittir dokuz çarpı on yedi eksi dokuz çarpı kutu. Arkadaşlar burada dokuzu dağıtmış değil mi? dokuz çarpı on yedi eksi dokuz çarpı beş olacak burası. dokuz çarpı beş. Kutu sayısı beştir güzel çocuklar. beştir. Dağılma özelliğinden hemen beşi buldum. Dördüncü soruya geçiyorum. Dördüncü soruyu şöyle görün güzelce. Öğretmen ve öğrencilerden oluşan bir grup sinema bileti almıştır. Sinemaya bir öğrencinin giriş ücreti kırk T L iken bir öğretmenin giriş ücreti elli T L'dir. Grupta sekiz öğrenci olup ödenen toplam ücret dört yüz yirmi T L olduğuna göre e, bu grupta kaç öğretmen vardır? on puan. Arkadaşlar kırk tane öğrenci sayısı, kırk ile öğrenci sayısını çarpacaksınız. Artı elli ile de öğretmen sayısını çarpacaksınız. Toplayıp eşitleyip dört yüz yirmiye eşitleyeceğiz bunu arkadaşlar. Denklemi bu şekilde kuracağız. Öğrenci sayısı sekiz taneydi. Burada vermişti bana sekiz öğrenci olup diye. sekiz öğrenciyle öğrencilerin fiyatı nedir o zaman? sekiz çarpı kırktan üç yüz yirmi T L. üç yüz yirmi T L öğrenciler tuttu. dört yüz yirmiden üç yüz yirmiyi çıkartırsak arkadaşlar yüz kalır. O zaman elli öğretmen yüz liraydır arkadaşlar. elli öğretmen yüz ise elliye bölersiniz her iki tarafı. yüzün içinde kaç tane elli vardır? iki tane, iki kişi vardır. iki tane öğretmen vardır arkadaşlar. Öğretmenler iki kişidir yani. Bu şekilde iki kişi olarak bulunur arkadaşlar öğretmenler. Bu şekilde denklemi inceleyebilirsiniz. Evet, geçtik. Şimdi neye geçtik? Beşinci soruya geçiyoruz güzelce. Beşinci soruyu okuyalım. Şöyle üst kısma bakmayın. Şuralar saçma şeyler çıkmış yazıcıdan. Önemi yok yani. Şurası beşi önemli. beşi okuyalım. Sıla'nın kırk iki tane kalemi vardır. Sıla bu kalemlerini her bir grupta eşit sayıda kalemi olacak şekilde gruplara ayıracaktır. Buna göre Sıla kalemlerini kaç farklı şekilde gruplara ayırabilir? Arkadaşlar kırk ikinin çarpanları kadar gruplara ayırabilir. kırk ikinin kaç tane çarpanı varsa o kadar eşit gruplara ayırabilir. Çünkü onun bölenleri çarpanları aynı şey zaten. Bakın kırk ikinin çarpanlarını bulacağız. bir çarpı kırk iki kırk iki, iki çarpı yirmi bir kırk iki, üç çarpı on dört kırk iki, üçe bölünür. altıya bölünür arkadaşlar. altı kere yedi kırk iki. O yüzden bir, iki, üç, altı, yedi, on dört, yirmi bir, kırk ikidir arkadaşlar. Bakın burada yani bir, iki, üç, altı, yedi, on dört, yirmi bir, kırk iki olmak üzere sekiz farklı şekilde gruba ayrılabilir güzel çocuklar. Şimdi geçtim altıncı soruya. Bir sitede beş blok, her blokta altı kat ve her katta ikişer daire vardır. Buna göre sitede toplam kaç daire vardır? Arkadaşlar toplam daire sayısı neye eşittir? Toplam diyelim.
Blok sayısı çarpı kat sayısı çarpı daire sayısıdır. Tamam mı? Blok sayısı beş. Hepsini çarpacağız bunların. Blok sayısı beş. Kat sayısı altı. Katlardaki daire sayısı iki idi. O yüzden hepsini çarparız. beş çarpı altı otuz. iki çarpı otuz altmış daire vardır arkadaşlar. Tamam. altmış daire vardır. yedinci soruya geçtik. Ahmet Bey elli iki A T L'ye, yani beş iki A sayısı arkadaşlar bu. Bu beş iki A sayısı üç basamaklı bir sayı olduğu söylenmiş bize. elli iki A T L'ye satılan gömleği altı eşit taksit ile alabildiğine göre A yerine hangi rakamlar gelebilir? Arkadaşlar altı sayısına tam bölünebilmesi gerekir. altı eşit taksitle olduğu için. altını altıya bölünme kuralı ne? Bir sayının iki, iki çarpı üç olduğundan iki, iki ve üçe tam bölünmesi gerekir. Bir sayının iki ve üçe tam bölünme kuralına nasıl biz bakıyoruz? ikiye bölünme kuralına ilk önce bakarız. ikiye bölünme kuralı birler basamağına sıfır, iki, dört, altı, sekiz gelir arkadaşlar. Bakın sıfır, iki, dört, altı, sekiz yazdım ben A'nın altına. Şurada görüyorsunuz. Şurada. Peki bunlardan şimdi bunlar gelirse ikiye tam bölünür. Peki hangileri gelirse üçe tam bölünür? iki gelirse arkadaşlar elli ikinin yanına iki geldiğinde bakın beş, iki, iki. beş, iki, ikinin toplamı dokuz yapıyor. üçe tam bölünür. üçe tam bölünmenin kuralı neydi? Rakamları toplamı üç ve üçün katı olacak. üç veya üçün katı olacak. Bu şekilde üçe tam bölünür arkadaşlar. beş artı iki artı iki dokuz olduğundan şurası sağlıyor güzel çocuklar. Burası beş, iki, iki oldu. Bir de arkadaşlar dört olmaz, altı olmaz. beş, iki, sekiz. elli iki, sekiz yani. beş, iki, sekizi toplamı kaç yapar? beş, iki daha yedi, sekiz, yedi daha on beş. on beş sayısı da üçe tam bölündüğünden ne olur? iki ve üçe tam bölünmüş olur. Dolayısıyla altıya tam bölünmüş olur arkadaşlar. altı eşit taksit. O halde A sayısının yerine iki gelebilir. A sayısının yerine sekiz gelebilir. iki ve sekiz olabilir arkadaşlar. Burada yazdım ben bunları, tamam mı? iki ve sekiz olabilir. sekizinci soru, rakamları yazınız, asal olanları belirleyiniz diyor arkadaşlar. Rakamlar arkadaşlar nedir? Telefonunuzun tuşlarıdır. Telefonun telefon tuşları. Telefon tuşlarında kimler var? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değil mi? Bunlar rakamlardır arkadaşlar. Asal olanları belirleyiniz demiş. Asal sayılar nedir arkadaşlar? bir ve kendisinden başka hiçbir çarpanı olmayan sayılardır. bir ve kendisine bölünürler bir tek. iki sayısı en küçük asal sayı ikidir. Bir tek çift olan ikidir arkadaşlar. ikiden sonra kim vardır? üç vardır. dört ikiye bölünür olmaz. beş beşe bölünür, bir de bire bölünür arkadaşlar. altı ikiye bölünür, üçe bölünür. yedi evet asaldır arkadaşlar. bire ve yediye bölünür. bire ve ikiye bölünür. bire ve üçe bölünür. bire beşe bölünür. bire yediye bölünür. Asal sayılar bir ve kendisine bölünürler sadece. sekiz sayısı ikiye de bölünür, dörde de bölünür değil mi? Olmadı. sekiz olmadı. dokuz sayısı üçe bölünür.
dokuza bölünür, bire bölünür arkadaşlar. Olmadı. Asal sayılar kimlerdir burada? Rakamlarda asal rakamlar iki, üç, beş, yedidir arkadaşlar. Tamam. iki, üç, beş, yediyi yuvarlak içine aldık. dokuzuncu soruya geçtik. kırk iki sayısının asal çarpanlarını yazınız. on puan. kırk ikiyi ikiye böldüm yirmi bir. yirmi biri üçe böldüm yedi. yediyi yediye böldüm bir arkadaşlar. Burada kırk ikinin asal sayı, asal çarpanları çıktı. iki, üç ve yedidir güzel çocuklar. Hemen basitçe bunu çözmüş olduk arkadaşlar. Son soruya geçtim arkadaşlar. Evet. Son soruyu görüyorsunuz. sekiz ve yirmi sayılarının ortak bölenlerini ve ortak katlarını bir tanesini bulunuz. Arkadaşlar sekiz ve yirmiyi yazdık. Asal çarpan böyle algoritmasını yaptık. ikiye böldüm. sekizi ikiye böldüm dört. yirmiyi ikiye böldüm on. Her ikisi de bölündüğü için arkadaşlar yanına yıldız koydum. dördü ikiye böldüm iki. onu ikiye böldüm beş. Her ikisi de bölündüğü için yanına yıldız koydum. Bunlar böyle ortak bölenlerdir. Ortak bölenlerdir. Tamam mı? ikiyi ikiye böldüm bir. beş ikiye bölünmedi, aynen geçti. beşi beşe böldüm bir. Arkadaşlar burada ortak bölenler kimlerdir? EBOB bulurken ne yapıyoruz ortak bölenleri? iki ile ikinin çarpımı dörttür değil mi? dörttür. dört sayısının ortak bölenleri kadardır. Mesela bir, iki, dört eğer bir tanesini istiyor bizden ama bir, iki, dört sayılardır. dördün çarpanları, dördün çarpanları ortak bölenleri dördün çarpanlarıdır. Yani bir, iki, dört sayılarıdır. Ekok ise en küçük ortak kat demiş. Katları ise şuranın çarpımıdır arkadaşlar. iki, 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 beş sayıların çarpımıdır. iki, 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 beş sayıların çarpımı kırk yapar. beş kere sekizden kırk yapar. Katları nedir arkadaşlar? kırk, seksen diye her kırkta gider. kırk, kırk, seksen, yüz yirmi böyle her kırkta bir gider katları. Evet arkadaşlar, katlar kırktır. Bölenleri bir, iki, dörttür diye yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Sınav Uzmanı kanalında neler var? Türkçe, matematik, fen, İngilizce, sosyal, din videoları var. Ee, Sınav Uzmanı kanalına abone olun, takip edin, videolarımızı beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın. Ee, yazılarınızda başarılar diliyorum. Yine yeni videolar gelecek arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum, başarılar diliyorum.